Evet, günaydınlar arkadaşlar. Datça'da son günümüz. Bugün gidiyoruz. Evet, her yeri de derledik, topladık. Mis gibi yaptık, çamaşırlarımızı toplayıp
Dur şunu asayım.
gidiyoruz. Evet, kedimiz de burada yatıyor. Gel. Gel bakayım, gel. Gel, mama vereceğim sana, gel. Gel, aferin sana, aferin sana. Heh, otur orada, yemeğini verecek, tamam. Bekle orada, ha. Ey, biz gidince sana kim yemek verecek? Hadi bakalım. Burayı da bırakmak
Hangisini vereyim? Şunu vereyim.
zor olacak ama mecbur. Dur, Bekle.
Gel bakayım.
Heh. Evet, yemeğini de hak etti. Güzel güzel yiyor. Bizim bugün ona son yemeğimiz. Annem naneleri de kuruttu. Şimdi onları da toplayacağız. Alacağız. Evet. Datça'da dediğim gibi son günümüz. Bavullarımızı hazırladık. Hepsi hazır bekliyor. Her şeyleri toparladık. Bu seneden bu kadar. Ve son bir kez şöyle <clears throat> bir bahçeyi turlayalım. Annemin fideleri de çok güzel tuttu. Kabaklar da annem diktiydi. Aldı başını gitti. Maşallah, sübhanallah, ne kadar güzel büyümüşler. Baksana. Biberlerimiz vardı. Annem onları da toplamış. Attı bavula.
Hadi bakalım. Baksanıza ne güzel. Diktiğimiz fidelerimiz, patlıcanlarımız, biberlerimiz, domateslerimiz bayağı bir büyümüştü. Bunları biraz geç ektiğimiz için hele öbür taraftakiler of kıyamet gibi büyüdü. Dur orayı da göstereyim. Baksanıza bunlar daha çok büyüdü. <clears throat> Sürekli su aldığı için. Evet. <clears throat> Bu da bahçenin arka tarafı. Şuraya bakın. Armutlarımız ne kadar güzel oldu. Bunun birazını toplamak lazım. Şunları. Bunlar şimdi tatlı. Sabahtan bir baktım. Çok var ama bunlar küçük. Bunlar büyük. Şunları toplamak lazım. Bak, dolu. Biraz toplayayım. Şöyle son bir çekimimi yapayım. Evet. Buradan aşağısı görüküyordu. Daha görükmüyor artık. Şöyle son bir tur bakalım. Tabii ki üzgünüm. Ama yine geleceğiz. Allah nasip ederse. Kendi bahçemiz. Her istediğimiz zaman gelebiliriz. Kendi evimiz. Çok şükür, bin şükür.
Evet. Güzel evim. <laughs> Annem de masanın üzerine ne güzel yazmış. Datça. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel yazmış. Evet. Datça'dan otogarına geldik. İstanbul'a gitmek için. Şimdi otobüsümüzü bekliyoruz burada. Kim bilir kaç saat yolculuk yapacağız. Bakalım. Allahümme hayırlısı inşallah. Burada oturuyoruz. Burası terminal. Böyle size kesik kesik video çekerim. Eve gidince de atarım artık. Evet, Kamil Koç kalkıyor. Aha, burada da Kamil Koç. Bizimki daha gelmedi. Bizimkisi Pamukkale değil mi anne? Pamukkale. Ha. Bakalım bizimki ne zaman gelecek? Bizimki de 7'de kalkacak. Evet, otobüsümüze bindik. Bismillah dedik. Yolculuğumuz başladı.
Billurkent o aklımızda. O ondan sonra Billurkent mesela alamadık daha, ben bakamadım. 8 kilometre ileride.
Böyle güzel güzel gidiyoruz. Çok güzel bir hava var. Gördüğünüz üzere güneş. Ay. Size zaman zaman çekeceğim. Evet arkadaşlar. 13 saatin üzerine Pendik'e geldik çok şükür. Evet. Biraz yorucu oldu yolculuk. Ama çok şükür geldik. Evet. 9 dakika olmuş. Yolculuğu pek çekemedim. Çünkü çok bunaldım yolculukta. Biraz zorlandım. O yüzden çekemedim. Eve geldik çok şükür dediğim gibi. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Videoyu kapatalım. Fazla uzun olmasın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Diğer videomda görüşmek dileğiyle inşallah. Bay bay.